Koşuluk'tayız sevgili izleyiciler. Yaylanın dağını görüyorsunuz. Ahmet Dede'ye doğru gidiyoruz şimdi. Sevgili izleyiciler, Koşuluk'tan Ahmet Dede'ye giderken bir dağ elmasına rastladık.
Tadı gayet güzel. Biraz ekşi.
Elmanın başında da bayağı var.
Çoğu yere dökülmüş.
Sevgili izleyiciler, Ahmet Dede'deyiz.
Bir de buranın suyunu içeyim.
Ahmet Dede'de çeşmedeyiz.
İçmediğim su kalmasın ya. Nasıl olur? Bardak yok burada ha.
Buranın suyunu azalmış mı, kesmişler mi?
Hey be.
Dede'deyiz. Köyümüzün tarım arazi alanını sulamak için giden suyun kaynağı. Baharda buralarda daha çok fışkırıyor ama bu mevsimde gördüğünüz gibi azalıyor. Zaten kayalıkların altından gidiyor birçoğu da. Suyu yüzeyde değil.
Sesler küçük.
Yaklaşık bir kilometre aşağıda yüzeye çıkıyor. Sularla çağlıyordu.
Sevgili seyirciler, şu an ekranda Tombuldaş'ın üstten görünümünü görüyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz.
Böğürtlenlere bak abi.
Evet sevgili seyirciler. İstanbul'da frambuaz olarak biliniyor ama yöremizde daha çok böğürtlen olarak adlandıran böğürtlerini görüyorsunuz. Mevsimi olmamasına rağmen, çünkü bir ay önceydi bunun mevsimi, yine de buralarda görüyorsunuz, görülüyor. Ahmet Dede'yi görüyorsunuz izleyiciler. Meşhur Tombuldaş. Sevgili izleyiciler, şu an Tombuldaş'tan e, manzara izliyorsunuz. Hemen şuradaki yer bizim köyümüz. Yayladaki dağları görüyorsunuz. Hemen aşağısı bura Ahmet Dede, köyümüzün tarım arazisini sulamak için kullandığı suyun kaynağı. Bu mevsimde su azalıyor. Taşların toprağın altına gö- gömülerek gidiyor. Ama baharda buralar sularla coşuyor, fışkırıyor böyle adeta şelale gibi. Tombuldaş'ın üstünde direnen birini görüyorsunuz şu an.
Sevgili seyirciler, bir kuş taşın yüzeyini çamurla çevirerek yapılmış yuva.
Arı kuşu kırlangıçtı.
Kırlangıç kuşunun yuvasıymış. Ahmet Dede'den, Ahmet Dede'den köyümüze giden su sevgili izleyiciler. Ee, köy tepesini görüyorsunuz. Gözdeyiz şu an. Gözden hariç köy tepesini görüyorsunuz. Burada bir çukurluk var sevgili seyirciler. Eskiden ev mi varmış, hazine mi aramışlar belli değil. Ama daha doğru çok ev kalıntısı ne benziyor?
Bak buraya gel, buradan duvar olarak.
Ev kalıntısına benziyor. Duvarların dizilişine bakılırsa burada eskiden ev varmış. Ama ne amaçla yapıldı, kimler tarafından yapıldı bilinmiyor. Gözden bir başka manzara seyrediyorsunuz şu an.